Herkese merhaba, ben Alperen. Yeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar, videoya teşekkür ederek girmek istiyorum. Desteğinizden dolayı hepinize gerçekten çok teşekkür ederim. Şimdi geçen bölümü kısaca bir hatırlayalım neler yapmıştık. Oyun yapmadan önce size oyunun hikayesini anlatmıştım. Neden başarısız olduğumdan bahsetmiştim. Ardından oyunu yapmaya başladık. İlk başta karakterimizi halletmiştik, mekaniklerini vesaire. Ardından kendimize sonsuz bir yol yaptık ve basit bir trafik sistemi yaptık. O videoyu da eğer izlemediyseniz kartlara koyuyorum. İlk önce onu, sonra bunu izlerseniz konuyu daha iyi anlayabilirsiniz. Şimdi bu videoda her zaman olduğu gibi işe modelleme ile başlayacağım. İlk başta bir arkadaşımızın yorumu vardı. Bana gerçekten güzel bir fikir verdi. Yorumda şöyle diyor. Alperen abi, bence oyunda dönüş sistemi biraz düzeltmen lazım. Araba sanki oyunda sağa ve sola dönecekmiş gibi dönüyor. Bir de abi Hızlı ve Öfkeli'de bir tane tır vardı. Arkasındaki dorsede arabanın geçebileceği bir boşluk vardı. Bunları yapsan daha iyi olur demiş. Öncelikle düşüncelerini benimle paylaştığın için çok teşekkür ederim. Yorumunu şu şekilde cevaplamak istiyorum. Dönüş sistemi ile ilgili bu videoda da ufak tefek oynamalar yapacağım ama asıl olayı gelecekteki videolarda yapacağım. Ama Hızlı ve Öfkeli'deki tır tavsiyen gerçekten çok güzel kardeşim. Aranızda izlemeyenler olabilir. Kastettiği muhabbet şu. Yani arabanın tırın altından geçmesi. Şimdi bizim de amacımız makas atmak olduğu için gerçekten çok güzel bir fikir. Harbiden teşekkür ederim yorum yapan arkadaşa. Şimdi onun modellemesi için aşağıya oyun için olan uzun arabalardan birini koydum ve öyle modelledim. Ardından da bir tane böyle trafikte araba çoğalsın diye transporter tipi bir araba yaptım. Ben arabaları modellerken siz de eğer içeriklerim hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok büyük ölçüde desteklemiş olursunuz. Ayrıca siz de benim gibi modelleme yapmak istiyorsanız açıklamalar kısmında Udemy kursumu bırakıyorum. Şimdi gelelim Unity'ye. Sizi bilmiyorum ama benim gözümde en çok takılan şeylerden biri şuydu. Arabalar yolda giderken takıla takıla gidiyordu. Bunun FPS'ten kaynaklandığını düşünenler olabilir. Bu gayet doğal ama bunun sebebi hareket kodlarının update metoduna yazılmış olması. Çözümü ise çok basit. Update'i fixed update olarak değiştiriyoruz ve sonuç ortada. Artık arabalar takıla takıla gitmiyor. Evet, gelelim bir diğer soruna. Arabalar rastgele sürede spawn olmuyordu. Belirli bir sürede rastgele arabalar spawn oluyordu. Ben de onu şu şekilde değiştirdim. Artık rastgele sürede rastgele spawn olacaklar. Bu sayede çok daha akıcı bir trafik olacak. Onun da sonuçları şu şekilde. Şimdi geçen videoda da gözünüze çarpmıştır. Yoldaki arabalara değdiğimizde yaptığımız sonsuz yol yeniden spawn oluyordu. Bizim araba boşta kalıyordu. Onu da hızlı bir şekilde hallettim. Onun olayı da collider'larla alakalı. Gayet basit bir mevzu. Evet, şimdi bir sıkıntı daha var. Arabalar uçuyor ama arabalar uçmaz.
Lan arabalar uçmaz. Arabalar uçmaz. Lanet olsun.
Bunu da rigid body'leri ayarlayarak hallediyorum. Trafik artık neredeyse hazır diyebilirim. Halen itfaiye böyle diyeceksiniz. Boş durmuyorum ve itfaiyeyi de ayarlıyorum. Ayrıyeten arabanın yoldan sapmaması için Box Collider ekledim. Sağa ve sola ama çok da etkili olmadı. Bunu ilerleyen videolarda düzelteceğim. Bu arada bununla alakalı tam olarak ne yapabilirim bilmiyorum. Yoldan çıkmasını istemiyorum. Bu yüzden yardımlarınızı yorumlarda bekliyorum. Şimdi trafik sistemine bu yeni yaptığım arabaları da ekliyorum. Gerçekten artık trafik sistemi neredeyse oturdu. Hani bayağı bir gelişme oldu ve bunu basit bir şekilde hallettik. Sadece arabalar yükseliyor. Onu da Rigid Body ile halledebilirim. Ve gelelim garaja. Garajı zaten öncesinde hallettiğim için sadece Unity'ye aktarmak kalıyor ve biraz da ışık ayarlamaları yapıyorum. Garaj için ileride sistem yapmamız gerekecek. Bu arada kamera açısı konusunda biraz kararsızım. Şu şekilde mi olsun yoksa bu şekilde mi olsun, fikirlerinizi belirtirseniz sevinirim. Bir de oyunda büyük bir eksiklik daha vardı. Oyunda durdurma menüsü yoktu. Genel olarak bir menü yoktu. Ben de bunun temellerini atayım dedim. Oyuna güzel bir menü ayarladım. Yani güzelliği tartışılır belki. İlerleyen dönemlerde değiştirebilirim ama bence şu anlık gayet yeterli. Şimdi gelelim önemli bir olaya. Biliyorsunuz arabalar spawn oluyor ama spawn olduğu gibi kalıyor. Bunlar bir süre sonra çok fazla birikir ve oyunumuzda donmalara, gereksiz performans kayıplarına yol açar. Şimdi bunun için size pratik bir yol anlatacağım. Burayı iyi dinleyin. Bizim kameramız nasıl olsa düz gidiyor ve karakteri takip edecek konumda. Ben de yolun ilk başına ve sonuna birer büyük nesne ekliyorum ve bunların gözükmesini istemediğim için bunları görünmez yapıyorum. Daha sonra trafikteki arabalara tag ekliyorum. Çünkü bu kutuların sadece belirlediğim taga sahip cisimleri silmesini istiyorum. Ardından bu kameraya koyduğum nesnelere kod yazıyorum. Bu kod sayesinde trafikte önümüzde ve arkamızda kalan arabalar silinecek ve bu performans açısından büyük ölçüde fayda sağlayacak. Şimdi oyun bayağı bir toparladı diyebilirim. Birazcık çevreyi de düzenlemek istiyorum ve dağlık yerler ekliyorum. İlerleyen dönemlerde yan taraflara işte çimen, taşlık, ağaç gibi şeyler eklenebilir. Bu sayede daha güzel bir görüntü ortaya çıkar. Şimdi bu video için son olarak grafik ayarlamalarını ufak ufak yapıyorum. Oyuna post processing ekliyorum. Tabi bunu mobil olacak şekilde abartmadan yapıyorum. Yoksa telefonlarda gerçekten donmalara sebep olur ve oyunun son hali şu şekilde. Arkadaşlar son olarak söylemek istediğim şeyler var. Özellikle tekrardan desteğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu seri bu şekilde beğenilmeye devam ederse ileride söz veriyorum Steam'e de oyun yapacağım. Ve gerçekten sağlam bir proje olmasını istiyorum. Bu yüzden videolar eğer hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenip kanala abone olursanız bu yolda bana büyük ölçüde destek olmuş olursunuz. Ayrıca bu seri bittiğinde size bu oyundan ne kadar para kazandığımı açıklayacağım, haberiniz olsun. Yalnız bunda şöyle bir algı olsun istemem. Bunu sakın hava atmak için falan düşünmeyin. Amacım bu sektörde ne ne kadar kazandırıyor bunu görmeniz. Çünkü beni izliyorsanız büyük bir ihtimalle oyun geliştirme ile ilgileniyorsunuz. Ben de size bizzat dürüst bir şekilde ne kadar para kazandığımı göstereceğim. Bu videodan benlik bu kadardı. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın, hoşça kalın.